Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba, ben bayağıdır sizi takip ediyorum ve hikayemi daha önce paylaşmıştım. Yorumlarda oğlum için şifa dileğinde bulunan herkese teşekkür ederim. Size yeni yaşadığımız ve çok yorulduğumuz bir hikayeyi anlatmak istiyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. otuz sekiz yaşında bir anneyim, eşim ve iki çocuğum var. Oğluma Asperger otizm tanısı konuldu. Çok hiperaktif, bir o kadar da üstün zekalı bir oğlum var. Adımı şehrimi yazmıyorum, isimleri değiştirerek yazıyorum. Rutin bir hayatımız vardı. Oğlum okula gidiyor, ilaçlarına ve terapilerine devam ediyorduk. Aşırı hareketliydi. Çevredekiler oğlumun otizmli olduğunu biliyorlardı ama bunu sesli bir şekilde dile getirmezlerdi. Oğlum dört yaşında okuma yazmayı öğrendi. dokuz yaşında dört dil biliyordu. Lakin sosyal yönü çok iyi gelişmemiş bir çocuk olduğu için çevredekiler ondan uzak duruyordu. Oğlum Bilsem'i kazanmıştı. Çevremizde böyle bir çocuk yoktu. Yalan yok, çok sevinmiştim, gururlanmıştım. Öyle çok çevremiz de yok. Bunu eşimle ve kendi akrabalarımızla konuşmuştuk. Günler böyle ilerliyordu. Üç yaşındaki kızım benim yanımda yatıyordu. Makyaj aynasını geceleri gösterir, abi diye bağırırdı. Başlarda önemsememiştim. Sonra oğlumda da değişiklikler başladı. Aşırı hırçın, huysuz bir çocuk oldu. Sonra doktorlara götürdük. Başka şehirlerdeki terapistleri denedik. Faydası olmadı. Çok bunalmıştık. Eşim de artık çok bunalmıştı. Oğlumuzu asla tutamıyorduk. Bize hakaret ediyor, beddualar ediyordu. Biz bir süre daha doktorlara ve tedavilere devam ettik. Ama bizim de durumumuz gittikçe kötüleşti. Eşim sabırlı biri değildi artık. Evimiz müstakil, bahçeliydi. Çocukları oynatmak için bahçeye indirdiğimde kızım karşıyı gösterdi. Abi dedi yine. Şimdi kızım konuşan bir çocuk. Kelime dağarcığı da geniş. Bir tek abi demiyor yani. Aklıma şüphe düştü. Ama kime desem kimse de inanmaz. Sustum tabii, çocukları hemen içeri aldım. Gösterdiği yönde de çok da büyük olmayan bir incir ağacı vardı. Aklıma şüphe düştü ama işte kime desem inanmaz. Oğlum geceleri sayıklamaya başlamıştı. Anne kurtar, hayır diyordu. Yanına gittiğimde ise hatırlamıyordu. Böyle değildi önceden. Acaba televizyon ya da telefondan mı etkilendi diye düşündük. Terapistle konuştum, olabilir demişti. Oğlum değişik biridir.
Hastalığını da fark etmek zordur. Sizi yatağa düşüren bir hastalık oğlumda anlaşılmaz. Çünkü derdini söylemez. Biri ona bir şey dese kimseye anlatmaz, içine atar. Ama duyduklarını kopyalar ya da bizde uygular. Böyle günler geçerken bahçemizin karşısında bir amca belirdi bir gün. Yerden yarı çürük zedeli elmaları topluyordu. Üstü başı yırtık pırtıktı. İzliyordum amcayı. Arkasını dönmüyordu. Hali perişandı ama yüzü nur saçıyordu. Amcaya seslendim, amca arkasına baktı. Mahcup oldu. Amca gel dedim, geldi. Yüzüme bakmıyordu. Eşimin birkaç parça eşyası var. Versem giyer misiniz? Bir bakın, beğenirseniz alın dedim. Olur kızım dedi. Bahçemiz de ağaçlarla doluydu. Çocukları eve aldım, kıyafetleri indirdim. Teşekkür etti. Oğlum balkondaydı. Oğluma baktı bir süre. Amca dedim, elindekileri bırak da buradaki ağaçlardan topla. Bak sana poşet de getirdim dedim. Amcanın gözleri doldu, teşekkür etti. Ama bir tek bile elma almadı. Giderken kızım dedi, buyur amca dedim. Oğlunda ağırlık var. Oğluna dikkat et. Tek bırakma dedi. Ben kala kalmıştım orada. Hemen eve geri döndüm. Eşime olanı biteni anlattım. Eşim pek inanmasa da beni kırmamak için bir şey demedi. Hoca mı var, kime güveneceğiz? Biliyorum sen de bunaldın ama bu bizim imtihanımız dedi. Uzatmadım, ben de sustum. Çevrem yoktu, o yüzden gidip internete baktım. Orada gördüğüm hiçbir hocaya yazmadım tabii. İçim içimi yiyordu. Geceleri kapı çarpması başlamıştı. İki katlı evimiz vardı. Üst katta yatak odaları vardı. Gece üçte çok kez kapı çarpmalarını duyardık ve koşturmalar başlardı. Eşimi gece uyandırıp alt kata çok indirirdim. Bir şey yok Leyla diyerek gelirdi yanıma. Yaşadıklarım beni bunaltmıştı artık. Bu sübyan okulları vardır bilirsiniz. Kadın hocaları vardır. Oğlum yazın gittiği için kadın hocamızın yanına gittim ben de. Tedirgin ve utanmış bir haldeydim. Kadın hocaya durumumuzu anlattım. Kendisi de bu konuda bilgim yok, bu başka bir konu dedi. Umudum tükenmişti, ağlıyordum. Hocamız da halime çok üzülmüştü. İzin verirseniz bir hafız hocamız var. İsterseniz ona danışalım dedi. Ellerine uzandım. Lütfen diye ağlamaya başladım. Hocamız başka odaya gitti. O anda da öbür hocamız bana su getirmişti. Sakinleşmiştim. Ve hoca tekrar odaya girdi. Önce benim nasıl olduğumu sordu. Sonra bana cinlerden ve biraz da onların kabilelerinden bahsetti. Peygamberimizin yaşadığı olayı ve Cin suresinin mealini söyledi. Bak ablam, yaşadığın süreç zor. Ben aradım konuştum hocayı. Seni çarşamba günü akşam bekliyor dedi. Beraber gideriz. Hem ben de görmedim uzun zamandır. Bir hayır duasını alırız dedi. Eşime akşam anlattım olanları. Tamam ama bir şey yoktur, için rahat etsin dedi. O gün gelmişti, eşim çalışıyordu. Çocuklarımızı da aldım, hocamızın yanına gittim. Sağ olsun kendi arabasıyla bizi Hafız teyzenin evine götürdü. Müstakil, küçük, köy evi tarzında bir yerdi. Gelini ve torunlarıyla yaşıyordu. Çocuklar bahçeden girmişti. Oynayan çocukları görünce benim çocuklar da koşarak gitti yanlarına. Tedirgindim ben tabii. Hafız teyzenin gelini geldi. Hoş geldiniz dedi.
Garip bir heyecan kaplamıştı içimi. Çarpıntım olmuştu. Ben konuşmadım, hocamız konuştu. Çocuklara bakıyordum sürekli. Gelini de buyurun sizi bekliyor annem dedi. Ama gözüm hala çocuklardaydı. Merak etmeyin, başlarında ben varım. Burada hiçbir şey olmaz dedi. İçeri girdim. Ev tek katlı ama çok odalıydı. Teyzenin odasına girdik. Hocamızla oturduk. Hocamız konuyu anlattı. Teyze de kalktı pencereden baktı. Oğluna seslen dedi bana. Ama benim oğlum hasta dedim. Sen seslen dedi. Dört kez seslendim pencereden. Arkasına bile bakmadı. Sonra Hafız teyze Ali buraya bak diye bağırdı. Oğlum birden bakmıştı. Tamam dedi. Şüphelerim doğru gibi. Ama buradan olmaz. Sizin eve gelmem gerekiyor dedi. Gidelim dedim. Olmaz, akşam namazından sonra oğlumla geliriz dedi. Ben seslendiğimde arkasına bakmayan oğlum Hafız teyzeye nasıl dönüp bakmıştı. Yüzünü öfkeyle dönmüştü üstelik. Eve gelip eşimi aradım. Hoşuna gitmese de tamam dedi. Bir şeyler hazırlamıştım. Dua ederler, çay ikram ederim diye. Akşam olmuştu. Yanında bizim hocamız ve Hafız teyze oğluyla geldiler. Oğlum odasında oynuyordu. Eşimle konuştu Hafız teyze. Sonra da balkona çıkmak istedi. Ve hemen gözü incir ağacına ilişti. Kafasını öne arkaya salladı. İçeri girdi. Oğlumu çağırdı. Babası da içeriden getirdi. Kanepede yanına oturttu ve sureler okudu. Saçını sıvazladı. Sonra oğlum Hafız teyzeye bir şeyler demeye başladı. Hafız teyze birden tutun diye bağırdı. Eşim ve o abi oğlumu tuttular. Odasına girdi ve yatağına baktı. Burası iğne dolu dedi. Ama iğneyi biz fark etmiyorduk. Yatağa kaldırdık. Hocamız yatağın altından siyah sakız gibi bir şey çıkardı. Onu içeri götürüp Hafız teyzeye verdi. Hafız teyze tıpkı filmlerdeki gibi bakır kabını eline aldı. Elinde bir kağıt bir de değişik bir kalem vardı. Oğluma bakıp bir şeyler söyledi. Oğlum da cevap veriyordu. Ama cevap olarak küfür ve hakaret ediyordu. Yapma oğlum derken onu eden oğlun değil, merak etme dedi. Bir süre sonra susmuştu. Hafız teyze yatak odama girmek istediğini söyledi. Makyaj aynasının önüne geçti ve eliyle dokundu. Karşısında kızımın beşiği vardı. Sure okumaya başlamıştı orada. Oğlum da içeri girdi ve uyuyakaldı. Ben o arada hocamıza ve diğer gelenlere çay ikram etmiştim. O an teyze de ne olduğunu anlatmıştı. Eşimin tarafından birisi bize büyü yaptırmış, oğlumuzu kıskanmış. Aşağıladıkları çocuk üstün zekalı çıkınca sinirlenmişler. Bizim evde olmadığımız bir gün bahçemize gelip toprağa yumurta gömmüşler. Benim oğlumun kolunda bir muska vardı. Allah beterinden korumuş işte. Yarın bu yumurtaları çıkartmamız lazım. Kırık değil demişti. Yarın söylediği yerlere baktık. Yumurtalar mosmor bir şekilde çıkmıştı.
Ama kırılmamışlar da. Hemen yumurtaları alıp gittik Hafız teyzeye. Okuyarak aldı yumurtaları, sirkeli suya koydu. Ben icabına bakarım dedi. Oğluma büyünün etkisiyle bir kabile musallat olmuş. Ama sadece padişahlara etki edebilmiş. Teyze bize muska verdi. Ben padişahla konuştum. Ölmekten yanmaktan korktuğu için gitti. Ama bizden bir şey istedi. Ben de sizi kim gönderdiyse alacağınızı ondan alın dedim. Cini gönderdim dedi. Padişahın bu kadar kolay kabul etmesinin sebebi oğlumun kolundaki muska aslında. Hafız teyze onların bir daha gelmeyeceğini ama yollayan kişiye kabilenin savaş açacağını söyledi. Ben yapan kişiyi sordum. Eşinin akrabası dedi sadece. Duyarsınız dedi. Günler geçiyordu. Eşimle bunlar kim diye düşünüyorduk hep. Sonra duyduk ki eşimin halasının kızı havale geçirmeye başlamış ve hemen gidip görmek istedim. Halasının kızı bizi görünce bağırmaya başladı. Eşi kayınpederi tutamıyordu. Sakin ol diye yaklaştım. Birden korktu. Sarılmak için bana yaklaştı. Artık oyun bitti. Yaptığını buldun. Hakkımızı helal etmiyoruz. Değdi mi buna dedim. Kadın şok içindeydi. Affet diye bağırmaya başladı. Tabii ailesi hiçbir şey anlamıyordu. Biz eşimle birbirimize baktık. Sonra da çıktık oradan. Eşimin halası ve kızı aynı hastalıktan öldüler. Birer ay arayla. Aynı şekilde mezarına kazma işlemedi ikisinin de. Hoca dua ede ede zor gömmüş onları. Eşim gitmişti cenazelerine. Bize bunu yaşattılar. Onları asla affetmiyorum. Zaten yavrum özel bir çocuk. Ne istediniz bizden diye ağladım. İnanın bazen üç yaşındaki bir çocuk size olayları gösteriyor. Ama anlamamız bizim bir senemizi aldı. Bizim de hikayemiz bu. Oğlum daha sakin, daha iyi şu anda. Dualarınızı eksik etmeyin bizden. Teşekkür ederim. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.